Hoş geldiniz. Bugün bir Afrika masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Ateş Nasıl Bulundu? O zamana kadar insanoğlu henüz ateşin ne olduğunu bilmiyormuş. Her şey çiğ yenirmiş. İnsanlar da maymunlar gibi yer elmalarını bile kıtır kıtır pişirmeden yemeye çalışırlarmış. Bir gün inekleri otlatırken köyün çocuklarının canları sıkılmış. Ok ve yay hazırlayıp oyun oynamaya karar vermişler. Aralarından biri oklardan birinin ucunu önündeki bir kihombo ağacına dayayıp iki avucuyla oku çevirmeye başlamış. Bir süre sonra okun ucu iyice ısınmış. Çocuk ısınan oku arkadaşlarına değdirerek onları kovalayarak yeni bir oyun bulmuş. Ok bir süre sonra soğuyor, yeniden kihombo ağacına sürtünce kızgınlaşıyormuş. Sonunda oku daha çok ve daha hızlı sürtmeye başlamış. Bir süre sonra okun ucundan dumanlar yükselmiş. Bütün çocuklar bu arkadaşlarının çevresine oturmuş. Ne olacağını bekliyorlarmış. Derken okun ucundan çıkan parlak bir kıvılcım ağacın yanındaki kuru otları alevlendirmiş. Çocuklar çok korkmuşlar. Hiç görmedikleri parlak ve sıcak bir şey giderek daha güçlü ve büyük alevlerle yayılıyormuş. Büyüdükçe ısınıyor ve ses çıkarıyormuş. Vo, vo, vo diye büyüyen ateşin adı Vovo olmuş. Çevredeki yetişkinler bu tuhaf şeyi görünce oraya koşmuşlar. Onların gözünde bu bir büyüymüş. Kim buldu bu büyüyü diye sormuşlar. Çocuklardan birinin bulduğunu anlayınca nasıl yaptığını öğrenmek için onu sorguya çekmeye başlamışlar. Alevler bu arada daha da büyüyerek çoban çocukların azıklarına doğru yaklaşmış. Çocuklar bu Vovo'nun yemeklerini yemek istediğini sanmışlar. Yemeklerini alevlerden zor kurtarmışlar. Ateşin etkisiyle pişen yemeklerinin tadının daha güzel olduğunu anlayınca da her şeyi Vovo'ya koyarak, yani pişirerek yemeye karar vermişler.
Böylece insanlar ateşin sadece korkulacak bir şey olmadığını, aynı zamanda işlerine çok yaradığını öğrenmişler. Akşamları ateş gerekli olabilir diye düşünerek evlerinde vovo çıkaran ağaçlardan bulundurmaya başlamışlar. Bu ağaçlardan yumuşak olanına Bipongoro, sert olanına Ovito adını vermişler.